Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
İki yedi.
Light, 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 light the shit up.
Helal.
Alt kuleye geliyor.
Sen sıkıntı yok.
Buradan da üçümüze yetecek. Ya. Ben gideyim mi hangara? Ama biri atladı oraya, gidemem artık. Çok geç.
Abla, abla geri.
Allah buraya atladılar.
Oğlum koskoca silahım var.
Silah yok silah.
Silahım var. Scarlet'im var.
Şuraya atladılar şuraya.
Watch out!
Araya girdi.
Silah var benim de adam bakmıyor.
Ya M on altı var. Bom pompalı almış. Gel.
Ben aldım. Ben aldım. Beni tut, beni tut, adam yanımda.
Tuttum abla seni.
Geldik.
Ay.
Emre abi silah yoksa aldım pompayı. Rüya abla hoş geldin.
Ee, hangarın oradan atıyor. Hangar, en sağ hangar.
Tamam.
Oraya gidelim mi? O tek kişi atladı gördüm ben oraya.
Oraya bence gitmeyelim. Oraya giderken bak şu kulede adam olabilir abla. Sağında ses var. Sağındaki burada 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 yakına.
Watch out!
Bayıldı. Bayıldı o çocuk. Şuraya geçiyorum buraya. Oynadım.
Geldik arkandayız.
Arkandayız.
Aa bak hangar hangarda hangarda adam. Burada.
Bunlar dört kişiydi bu arada.
Kaan sınavlarına önem ver kanka. Aha.
Solda abi soldan sıkıyor.
Canı yok onun.
Molotof attı.
Ya yandım yandım yandım.
Çık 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 çık.
Ya yapacağınız işe. Buradan geliyor.
Emre canı yok burada. Burada Emre canı yok.
İçeride içeride. İçeride bizim burada.
Temiz.
Helal be.
Temiz temiz temiz.
Helal la. Helalsin, helalsin, helalsin.
Jiroskopa alıştım bu aralar.
Bir, bir kişi daha var bu arada. Bir kişi daha var.
Yok yok bunlar temiz.
Yok ablacığım, hangar tarafı bir kişi atlamıştı. Ben Emre abini tutacağım, sen lootlara bak.
Tamam. Var mı?
Hangar tarafı biri vardı.
Önümde.
Önümde adam.
Tamam bu öldü. Ben yanlışlıkla M dörde attım. M yedi yüz alacağım. yedi altmış ikilik silah güzel oluyor ya, şart.
Yeni sezonun ilk fişi vatana millete hayırlı olsun.
İlerideki motor değil değil mi adam?
beş elli altı var mı fazla?
Tamam.
I got supplies.
Atarım Emre abi. beş elli altı.
Ben otuza otuzum.
Bir ekip basar mı, ne diyorsunuz?
Renkli bir şeyler gelmiş. İnşallah. Daha fişek ha düşüyormuş.
Birini vurdum.
Ben gideyim onu lootlayayım mı?
Neyi? Bir A V M vermesi var mı?
Groza verecek.
M iki yüz kırk dokuz M K. Yok. A A U G A V M.
Yok işte.
A U G A V M. A U G
Burada oldu.
Yok ben almayacağım Olgu. Aa buradan biri geldi.
Watch out!
öldü. A U G alın abi ya. Ben almayacağım. Buraya bir tane uzun hızlı bıraktım buraya.
Watch out!
dört x'e bıraktım onu oraya. Şunu şöyle yap. Tamam. Sollu oynayacağım direkt.
Tokilere göstermesi istersen.
Millet yeni sezon başı ya. Millet full rank kasıyor. Baksana popülerde adam yok. Kastı bu arada. Adamlar olabilir. Solumuzdan az geliyor.
O zaman gibi yine Toki'de var. Aa, araba var solda.
Helal. Elinize sağlık.
Böyle finishlerler adamı.
Elinize sağlık. Ben dedim bir an öldük herhalde.
Senin de eline sağlık.
Candayım.
Tamam. Ne oldu gördün mü?
Sprey. Basın spreyi.
Bir baygın var.
Ulan adam el ayağı birbirine dolaştı.
Abi.
Önümde. Canaz, canaz.
Nerede?
Şu kayada.
Kayada, kayada. Bayıldı.
Bu da baygın.
Bitti mi abi?
Yok, baygın kaldı.
İçeride kaldı o zaman.
Son kişi abi.
Bir dakika. Emre bizde.
Dalıyorum içeriye.
Buggy var şuradan bize geliyor.
Watch out!
Nerede abi?
Nerede o buggy?
Git geçti. Biniyorum. Araçtayım.
Abi soldan gidiyor, sprey sıkıyor.
Görüyorsun. Yedi benden.
Head yedi.
Hele. Adam direkt
Bu da
Ee, bu da
benim kaska vurdu.
baygın.
baygın.
Harbiden bunlar neden baygın kalıyor? Candayım.
Emre sekiz x var burada.
Alırım abla, sekiz x çok güzel olur.
Nerede o sekiz x?
Şu iler burada ablacığım, gel loot'ta. İlerideki fişeği de basalım mı?
sekiz x alırsam.
Oradaki acaba lootlarda A V M var mıydı ya? Hadi hemen gidelim.
Hadi let's go.
Durmayalım, durmayalım.
Çünkü nereden adam çıkacağı belli değil.
Dropluk bir ihtiyacımız yok.
Benzin de bitiyor.
İleride temiz araç var.
Aynen. Duruyorum, duruyorum. Önümüzde adamlar var.
Aa, adamlar açık, açık, açık.
Adamlar açık açık.
Gördüler bizi bu arada.
Birine body vurdum. Sprey yapıştır abi.
Baygını alın.
Bir tanesi daha body, ağaç, taş arkası.
Watch out!
Bakıyor, onda da A V var. Önümüzdeki taş.
Göster bakayım nereden bakacağım.
Bende can yok abi.
Dikkat, dikkat, dikkat. Emre, Emre.
Hadi canım.
Bu taş, bu taş.
Watch out!
Çok açık bakıyordu.
Ben bir göstersene.
Bir sol taşta, bir sağ taşta.
Sattı oraya. Abi sprey koyacağım ya.
Altı tut, altı tut, tut, tut.
Ablacığım, şu soldaki çok sabit pikliyor.
Baygın.
Emre, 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 Emre.
Abi çok donuyor.
Sisle.
Adamlar rushlıyor. Sağa açtı bir tanesi. Abi.
Ya Emre canı az ya.
Emre abi sat sat. Helal, geri çekil Emre abi.
Tamam, güzel.
Geri çekil. Bak sabit pikliyor. Hiç gösterme ona.
Bir dakika. <clears throat>
Emre bizi tutman lazım aşkım.
Geleceğim de.
Emre abi bak sabit duruyorsun. Sis at bize. Adamda A V M var.
Bir dakika. Sis yok ki.
Biz ölüyoruz bu arada.
Lan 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 lan. Lan çıkın lan.
Ben öldüm.
Hatun şu anda yapacak hiçbir şeyim yok. Tutabilirsem tutacağım bir saniye.
Açıyor bana.
Dur.
Çok iyisin sen.
Sol baygın. Sol baygın.
Çok iyisin.
Önümüz iki kaldı.
Sağdaki kaldı.
Hı hı.
Ya şu jiroskopu kapatacağım en sonunda Allah. Yakında çok güzel işe yarıyor da.
Soldaki gidiyor bak. Bekle.
Lan canı yok, canı yok. Helal, helal, helal.
Evet evet evet. Bir kişi kaldı. Helal be.
Bitti.
Helal.
Heh, jiroskopu aç tekrardan. Uzaktayken jiroskopla oynayamıyorum.
Var ya, kaskım yeleğim pert halde.
Saygılar helal.
Buna alışmam lazım. Sağlı sağlı
Onlar
Aa Emre şunu al.
gidemiyorum.
Şunu al şunu şunu. Şu yılanı al.
Watch out!
Yedi benden bir. İki yedi.
Hop. Havada vururum adamı.
Önümüzü almamız lazım ya.
Bayıldı o.
Araba da yok. Bize de sıkıyorlar.
Tamam güzel.
Abi bizim şeyimiz en güzel yer.
Arka arka arka.
Önümüz.
Neresi orası?
Sisleyebilir miyiz? Şu kayaları almamız lazım.
Bu arkadaşım tutuyor.
Şu kayayı alıyorum ben.
Lan koşmuyor.
Lan bomba mı attım oraya? Oraya bomba attım lan.
Nereye?
Oğlum bir dur yerinde, bir dur yerinde, bir dur yerinde. Şu ağacı kim dikti şuraya ya?
Evdekilere bakıyorum ben. Evdeki baygın.
Aa kulübeye geliyor.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Helal. Helal temiz orası.
Emre bir dakika.
Tamam. Önümüzdekiler mi kaldı?
Ben alandayım ha.
Yo. Abla sisin varsa atar mısın bize?
Şuradalar şurada.
Watch out!
Yok yok bitti. Duvardalar mı adamlar?
Duvarda duvarda. Eve çıkıyorlar herhalde şuradan. Oha.
Çıkmayın. Önce onlar... Aa.
Abi bak başlayacağım bu baga ya. Kan çıkıyor, hasar yemiyor. Adam bayılması lazım. Yeter lan.
Adamlar aracın oradalar.
Daha şey yapacak.
Şoförü baydım. Şoförü baydım.
Tamam. Helal helal. Ablama gel Emre abi şimdi. Ablama gel. Çok iyisin abla sen. Harikasın, mükemmel.
Lan adam şurada biri var şurada.
Watch out!
Çok yedi o, çok yedi.
Alana düşecekler. Biz de düşeceğiz şimdi. Mi geliyor? İşte.
Helal.
Helal be.
on altı kill efsane maç. Kaç kill toplamda? yirmi dört kill. Bayağı iyi.
This is the future.